Ünlü oyuncu Alfred Molina, seksen üç yaşındaki eşi Jill Gascoigne'yi kaybettikten tam on altı ay sonra yeniden evlendi. altmış sekiz yaşındaki Molina, Frozen filmiyle tanınan kırk dokuz yaşındaki yönetmen Jennifer Lee ile hayatını birleştirdi. Mutluluktan ağladı Alfred Molina, törende duygu dolu anlar yaşadı. Bir bahçede düzenlenen düğünde Molina, bir ara mutluluk gözyaşlarına boğuldu. Birbirlerine sürekli sevgi gösterisinde bulunan çiçeği burnunda evlilerin bu coşkusu düğün boyu sürdü. Jennifer Lee, düğün fotoğraflarını Instagram hesabında paylaştı. iki bin on sekizde tanıştılar Alfred Molina ile Jennifer Lee, iki bin on dokuz yılından bu yana birlikte. iki bin on sekiz yılında tanışmış, bir yıl sonra da bu tanışıklık aşka dönüşmüştü. Kaynak bağlantısı, en son haber adblog test.